Merhabalar. İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Radyo Sinema Televizyon Bölümü Doktora Öğretim Üyesi Aysun Kayadeniz. Sizlere biraz bölümümüz hakkında bilgi vermek istiyorum. Öğrencilerimiz ilk senelerde bölüme yönelik altyapıyı oluşturmak adına temel dersler almaktadırlar. Temel derslerde belirli bir altyapı oluşturulduktan sonra öğrencilerimiz alanla ilgili uygulamalı dersleri donanımlı ekipmanlarımızın yer aldığı stüdyolarımızda uygulamalı bir şekilde almaktadırlar. Aynı zamanda öğrencilerimizin mezuniyet sonrasında en iyi şekilde hazırlayabilmek adına dış paydaşı olduğumuz şirketlerle ikinci sınıftan itibaren gönüllü staj yapmaları noktasında yönlendirmeler yapmaktayız. Müfredatımız günceli yakalayabilmek adına gelişen teknolojilerle paralellik göstererek güncellenmektedir. Ee, öğrencilerimizin çeşitli araştırma projelerinde ve kısa film festivallerinde yer alabilmeleri bizler için oldukça önemlidir ve öğrencilerimize üniversite eğitim hayatları boyunca bu çeşitli projelerde yer alabilmeleri için gerekli yönlendirmeleri yapmaktayız. Radyo Sinema Televizyon bölümüne ilgi duyan tüm aday öğrencilerimizi aramıza bekliyoruz.